Gel, gelme, gelme. Git. Eve gel. Lan serbest. Serbest.
Tek burada değil mi abi?
Evet.
Işık yanıyor mu? Işık var mı ya?
Işık devre yok.
Yok yok abi. Bir şu iki kapı, bir bura. Buraya vurmamış baba.
Sıkıntı yok babam, çıkalım.
Aynen.
Allah razı olsun.
Bir şey olmaz. Bir tane şöyle bir tanesi küreklerse bitişler.
Sıkıntı yok babam.
Aleti takmayın yani. Eyvallah. Yani çekin her zaman. Sıkıntı.
Ateş olmadığına dair kontrol etsin her tarafı.
Şey bana bak, çoluk çocuk bir şey var mı?
Ahmet hortumu topluyor.
Siz evde miydiniz o sırada? Neden çıktı yangın? Sobadan mı çıktı? Siz üçünüz mü vardınız evde, ikiniz mi? Kaç kişiydiniz evde? İkiniz mi vardı?
Benim çocuklar bakkala gittiydi. Bir anda geri geldiler. Ev yandığını söylediler. Onun çocuklar da aşağı inmiş. Ben koştum yukarıya. Çocukları kapıyı açtım, aldım. Ev bir anda daha duman olmaya başladı. Ondan sonra güvenlik kollarını işte memur abileri çağırdık, itfaiyeleri çağırdık. Öyle geldiler, baktılar ama çocuklarda bir şey yok. Allah kurban olduğum Rabbim onları korudu. Sobadan yemek vardı herhalde üstünde. <clears throat> Oradan kıvırcım yapıyor yatağa. Yataktan da alev almaya başlıyor memurların demesine göre. Sıkıntı bu yani. Başka da diyeceğimiz yok.
Kim? Suriyeliler mi?
Büyük ihtimalle Afgan veya Suriyeli.